Arkadaşlar merhaba, ben Eren. Bugün sizlerle intro nasıl yaparsınız, nasıl Mobizen uygulamasıyla bu videolarınızla birleştirirsiniz, hepsini göstereceğim. Şimdi bir kendi intromuza bakalım. Bu benim introm. Tamam. Ben hemen videoyu durdurup çekeceğim. Arkadaşlar bunu yazacaksınız. Sadece bunu yazmanız yeterli. Android kullandığım için Android zaten benim değil bu. Android'den Google Play'den açtı. Siz de App Store'dan açabilirsiniz. Eğer Android kullanmıyorsanız. Tamam. Şimdi buna bastık. Giriyoruz. Burada introlar var. Gamer introsu yapmak istiyorsanız buralara falan. Ben bunu yapmak istedim ama beğenmedim. Tamam, şimdi girelim. Bakın bu böyle. Her şeyi anlatacağım size detaylı detaylı. Tamam. Bakın. Şimdi buraya geldiniz ya. Buna bu var ya. Buna basacaksınız. Bastınız değil mi? Şu var. Basın onu. Burada istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bir Eren yazalım. Kendi ismimizi yazdık. Tamam. Tamam. Bunu yaptınız ya. Buna basacaksınız. Oldu. Lan git. Tamam. Şimdi bunu yapacaksınız. Buna gireceksiniz. Aynı yaptığımız gibi buna gireceğiz. Ve istediğiniz şeyi yazın. Ben kanalımın ismini yazacağım. Tabii herkes de oraya yazın. Yazdık. Tamam. Şimdi önceden bir dinleyelim. Bakalım nasıl olmuş. Ama introm bu olarak değiştirebilirim. Pek emin değilim. Şimdi müzik. Müzik koyacağız. Biraz ses verelim. Vermişiz. Bu güzel. Ben bunu sevdim. Hepsini. Bakın böyle şarkı. Tamam. İstediğiniz şarkıyı seçebilirsiniz ama ben bunu seçtim. Bunu sevdim ya. Bu ne?
Sesini şöyle yapalım. Tamam, güzelmiş. Şimdi şu var ya şu. Burada bir şey var. Buna basacaksınız. Şimdi buna bekleyeceğiz. Fazla sürmeyecek. Oldu bile. Tamam. Çıkma reklam. Şimdi sonra YouTube'da paylaşmak istiyorsanız, yani yeni intro falan diye buna basacaksınız. Ya da buna basarsınız. Arkadaşlar, bir dahaki videoda nasıl videolarınızla birleştirirsiniz soracağım. Sadece Mobizen olanlar bunu yapabilir. Bay bay.